Anneciğim, bilmem farkında mısın? Söylenmemiş en mübarek, en aziz duygularla çepeçevre çaresiz sana yöneldiğimin farkında mısın? Demeden yakınarak, bulutlarla savrulup ırmaklarla akarak, sana anne diyen dilleri kıskanarak, kapına geldiğimin farkında mısın? Bütün anneleri düşündüm tek tek. Sensin benim için en güzel örnek. Seni dinleyerek, seni severek nasıl yüceldiğimin farkında mısın? Seni göremedim diye bu bahar, içimden bin türlü duygun isyanı var. Turnaların gökyüzünü sevdiği kadar seni sevdiğimin farkında mısın? Kapına geldiğimin farkında mısın?